Küçük kardeşlerimizin yükleri çok ağır. Onkoloji servisinde yatan arkadaşlarımız, kardeşlerimizin yükü çok ağır.
Maskeli Kahramanlar Yardım Platformu üyeleri Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Şükrü Kilimci Çocuk Hematoloji Onkoloji Kliniğinde yatan çocuk hastalara bayram hediyesi verdi. Platform gönüllüsü Edirneli esnaf Mehmet Doğruöz, morale ihtiyacı olan çocuk hastalar için hediye partisi düzenlediklerini belirtti.
Nacizane böyle özel günlerde, bayramlarda, yılbaşlarında elimizden geldiği kadar e, onlara destek olmak, nacizane küçük hediyelerle mutlu etmek amacıyla burada bulunuyoruz. Arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Maskeli Kahramanlar platformumuz var. Maskeli Kahramanlar platformumuz arkadaşlarımızın istekleriyle sürekli ilgileniyorlar. Sürekli paylaşım yapıyorlar. Bir farkındalık oluşturmak istiyoruz. Ee, siz değerli dostlarımızdan da sürekli yardımlarınızı bekliyoruz. Gerçekten yardımlara çok ihtiyaçları var moral olarak. Ee, ben arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Hepsine hediyelerini verdik, balonlarını verdik. E, elimizden geldiği kadarıyla e, arkadaşlarımızın desteğiyle, dostlarımızın desteğiyle hediye kartlarını verdik. Nacizane biraz yüzlerinde bir tebessüm oluşturmaya çalıştık. Elimizden geldiği kadarıyla herkesten yardımını bekliyoruz.
Maskeli Kahramanlar Platformu adına açıklama yapan Sevgi Yalmak, altı ev hanımının oluşturduğu grubun Türkiye'nin farklı illerinde lösemi ve onkoloji servisinde yatan çocuklar için hediye etkinliği düzenlediğini belirtti.
Grubumuz altı kişiden oluşuyor. Tamamen gönüllülükle yaptığımız altı ev hanımının çocuklara farkındalık oluşturmak ve onların ihtiyaçlarını, kan ihtiyacı, ilaç, e, aklına gelebilecek her türlü yardımda bulunmaya çalışıyoruz. Gerek gıda desteği, gerek bez, e, bizden herhangi bir istekte bulunduklarında destek oluyoruz. Sağ olsun Mehmet Bey gibi gönüllülerimizin sayesinde bir takım şeyleri yapabiliyoruz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
İstanbul'daki tüm hastanelere, e, hematoloji, onkoloji olan tüm hastanelere, İzmir'e, Samsun'a, e, Ege Üniversitesi, Akdeniz Üniversitesi, Edirne, Trakya Tıp, ulaşabildiğimiz tüm hastanelerdeki lösemi ve e, onkoloji hastası bütün çocuklara ulaşmaya çalışıyoruz. Bize gerek sayfamızdan Maskeli Kahramanlar, Gönüllü Anneler sayfasından ulaşıyorlar. Gerek bizim telefonlarımıza ulaşarak e, kendilerini tanıtıp, biz hemşireden bilgi alıp gerçekten ihtiyaç sahibi mi onları teyit edip ondan sonra elimizden gelen tüm desteği yapmaya çalışıyoruz.